Herkese iyi günler değerli izleyiciler. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bu yıkamamda sizlerle polar örtüler ve birkaç adet renkli çamaşır yıkamak istiyorum. Makinemin tamburuna ilk önce Favori Color deterjandan bir fincan ekledim. Şimdi bir fincan da Winter Dream renkler için olan toz deterjan karışımından eklemek istiyorum. İçerisinde her iki deterjanın da hangi deterjanlar olduğunu gayet iyi biliyorsunuz. Tarifi var. Bilmeyenler açsınlar, baksınlar, videolarımdan izlesinler. Evet. Şimdi içerisine polar örtü, renkli çamaşırlar ve ikinci polar örtü. Evet. Makinemi başlattım. Her zamanki gibi favori programım sentetik kırk derece içerisinde çok çamaşır olduğu için ve sıvı deterjanını eklemeyi unuttum içine. Burada önceden hazırladığım sıvı deterjan var. üç adet. İçerisinde Omo renkler için Perwoll kırmızı şişede renk ve doku yenileme onarım ve Rinso'nun güllü sıvı deterjanı var. üç adet sıvı, çeyrek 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 olacak şekilde. Ve makinemi başlatıyorum. Pflegeleif vierzig Grad German Standard. Çünkü makinenin içerisi full.
Evet, gördüğünüz gibi sıvı deterjanlarım burada Perwoll, Rinso, güllü, gül suyu ve Omo renkler için. Her üçünden de kullandım. Şimdi geçelim yumuşatıcısını makineye dökmeye. Bir buçuk kapak Vernel Supreme Glamour. Kireç önleyicisini dökmeyi unuttum. Şimdi biraz sonra suyla ittiririm. Ve Vernel Taze Lale. Sarı ve mavi koku. Kireç önleyiciyi de yan taraftan aldım. Harika, hiç gerek kalmadı su dökmeme. Evet, susuz bir şekilde kuru kuru döndürüyor. Çünkü sentetikte aldığı su miktarı çok az. Bir fincan daha Winter Dream.
Normal şartlarda bu polar örtülere sekiz yüz devirde ben sıktırırdım. Ama içerisinde çamaşırlar olduğu için istisna olarak bin iki yüz devirde sıktırma işlemi yapacağım bu yıkamamda. Su oranı halen yeterli değil. Bir miktar daha su. beş litre. Makineye eklediğim su miktarı beş litre. üç litre A B C şişesiyle iki litre de Bingo'nun şişesiyle su ekledim. Süreye bir göz gezdirelim. Kalan süre bir saat elli üç dakika.
Bakın polar örtüler suyu yine emdi. Şişeme su doldurup tekrar geliyorum. Evet, tekrardan geldim. Şişeme su doldurdum. Aslında durulama programından su da aldırsam olurmuş. Unuttum durulama programından su aldırmayı. Ama önemli değil. Elle de dökebilirim. Abartılı usulde bir polar ve renkli çamaşır yıkamasıdır bu. Oldukça çok fazla toz deterjan, yumuşatıcı, yıkama parfümü, sıvı det üç adet sıvı deterjan, iki adet toz deterjan karışımı, iki adet yumuşatıcı, iki adet yıkama parfümü için yumuşatıcı. Ve şimdi yıkama parfümüne geçmek istiyorum. Burada boş şişem. İçerisinde normal çeşme suyu var. İlk önce kır bahçesi, az miktar kır bahçesi. Ölçüyle yapmak istiyorsanız bir kapak. Ölçüyle yapmak istemiyorsanız direkt benim gibi suyun içerisine göz kararı dökebilirsiniz. Ve A B C parfüm yağı gizemli lotus yumuşatıcı. Tatlı bir koku vermesi için bu yumuşatıcıyı seçtim. Tatlı ve ferah bir koku yan yana. Evet, tatlı ve ferah bir kokuyu aldım. Mükemmel. Evet, telefonumun şarjı bitmek üzere. Umarım videom yarıda kalmaz. Flaşı kapattı.
Videom kapanırsa kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Makinem içerisine su eklemeye devam ediyorum. Köpüklerin hepsi gitti. Kendi kendine yok oldular. Hatta biraz daha bir yarım fincancık da favori toz deterjan. Evet, şimdi tam istediğim gibi oldu. Su oranı mükemmel, köpük oranı mükemmel. İçerisine artık deterjan eklememe, su eklememe bir lüzum yok. Toplamda sekiz litre su ekledim içerisine. Videolarıma verdiğiniz destekten dolayı hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Yazdığınız iltifatlardan dolayı. Hepinize çok çok selamlarımı, sevgilerimi, saygılarımı yolluyorum buradan. Sizlere eğer bir şey öğretebiliyorsam, çamaşırlarınızı güzel kokulu, tertemiz hale getirmeyi ben bu videolarımda sağlayabiliyorsam ne mutlu bana. Diğer videolarına dediğim gibi çok mutluyum sizlerle tanıştığım için, sizlere bir şeyler öğretebildiğim için, benim videolarımdan faydalandığınız için çok mutluyum.
Bir süreye göz atalım. Kalan süre bir saat kırk dört dakika. Evet sevgili arkadaşlar, bugünkü sizlere ayırdığım yıkama videomun süresinden bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki yükleyeceğim güzel bir videoda sizlerle tekrardan görüşmek dileğiyle. O zamana dek ne yapıyorsunuz? Kendinize çok ama çok iyi bakıyorsunuz. Bol bol C vitamini tüketin. Bütün herkes grip oluyor. C vitamini ile kendinizi koruyun. Bol bol mandalina, portakal ve tüketmeye özen gösterin. İnce giyinip kendinizi hasta etmeyin. Yılbaşı yıkamalarına her zamanki gibi tekrardan devam edeceğim. Hoşça kalın.